Nasıl ki bedenin abdesti varsa, aynı şekilde gönlün de abdesti vardır. Namaz kılarken namaz müminin miracıdır. Zahiri olarak kıbleye dönüp beden itibariyle kıbleye nasıl dönüyorsa gönlün kıblesi de Allah'tır. Gönlün abdesti nasıl alır, alınır? Allah öyle buyurdu ayet-i kerimede, namaz kılacağınız zaman, namazı ikame edeceğiniz zaman Allah'ı zikredin, kalbiniz mutmain olunca kalkın namazı ikame edin. Gönül abdesti neyle oluyormuş? Allah'ı zikretmekle oluyormuş. Öyle bir Rabbini zikretmesi gerekir ki birazdan Rabbimin huzuruna çıkacağım. Gönlünü buna hazırlaması gerekir. Rabbini evet, zikretmek, hatırlamak, Rabbinin nimetlerini hatırlamak, güzelliğini hatırlamak, muamelesini hatırlamak, ikramlarını hatırlamak. Bununla beraber bir de huzura davetini hatırlayıp huzura çıkacağını, Rabbinin, kendisini yaratan Rabbinin huzuruna çıkacağını hatırlamak. Rabbini zikretmek. Evet, hatırlayınca, gönlü buna hazır olunca abdestini aldı. Yarım yamalak hatırlıyorsa, hazırsa yarım yamalak abdest almış demektir. Tam bir abdest, evet, tam huzura hazır halde, gönül itibariyle hazır halde olmak demektir. Bu da gönlün abdestidir. Nasıl zahiri abdest varsa, manevi abdeste, gönül abdesti de farzdır. Allah'ın emri çünkü. Allah bir şeyi emretmişse o farzdır. Olmazsa olmaz. Manevi abdestimiz olmayınca, gönlümüze abdest aldırmayınca ne olur? Huzura çıkamayız. Çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Ne oluyor namazda? Her şey oluyor. Her şey aklımıza geliyor. Namaza durduk, bir de bakıyoruz ki başka yerdeyiz. Gönlümüz başka yerde. Başka bir şeyle meşgulüz. Namaza kalkmadan önce Rabbimizi zikretmediğimiz, gönül abdestini almadığımız içindir bu. Gönül abdestli olursa ne olur? Bir an bile Rabbini unutmaz. Sürekli orta namazında olur. Orta namazında. Yani iki namaz arasında da o sürekli huzurdadır. İnşallah bunu da böyle anlayacağız. Kısaca.